Of. Ya ben çok darlandım burada beklemekten. Boşu boşuna bekliyoruz burada.
Vallahi kaçarı yok. Bekleyeceksin Neco. Şu kapıdan var ya kuş uçurtmamamız gerekiyor bizim.
Ya ne kuşunu uçurtmayacağız anlamadım ki, masum kadıncağızın evin önünde biz neden bekliyoruz? Sana söylüyorum, suçlu o müessese sahibi Kamil. Ahmet'e bak. Buraya da yazıyorum bak.
Pis tükürük tükürük arabayı yazıyorsun ya.
Yazarım tükürük tükürük. Bir şey olmaz, Kamil yazıyorum ya.
Üf Neco çocuk gibisin ya. Aman.
Bu ne ya? Anam! Berksont!
King değil mi o?
Evet.
Adresi buldum. Görüşürüz.
Resmen buraya gelmiş. Bacağımı eliyorsun.
Ay bacağına sanki ben çok bilerek elliyorum. Al. Eğil.
Birader bitmedi mi işin?
Kardeşim başka kabin mi yok? Ne dikildin tepeme?
Başka kabin yok. Hem ben burada soyunacağım. Ne yapıyorsun içeride iki saattir ayrıca?
Ne yapacağım? Mayomu değiştiriyorum. Islak ıslak üzerimde mi kurusun?
Dursun ya. Erkek adam değil misin? Erkek adam mayo mu değiştirir ıslak diye?
Sana ne be adam? Sana mı soracağım? Islak mı kuru mu değişti? Tövbe tövbe.
Bak ayar oldum sana ha.
Tamam Demir tamam sakin sakin. Tamam buyurun beyefendi buyurun.
Deli midir nedir ya? Şikayet edeceğim seni.
Uyuz oldum sana, fazla açılma. Açılırsan kurtarmam, boğulursun vallahi.
Ay sen de Demir ha abartıyorsun bazen gerçekten. Sana ne hem adamın ıslak mayosundan yani. Belli ki titiz bir adam.
Var mı bir şey?
Yok vallahi ya.
Dur bir de ben bakayım.
Yok hayır.
Ah.
Dur ne yapıyorsun? Hayır çıkar mısın dışarı yanlış anlayacaklar.
Ya neyi yanlış anlayacak? Dur bir dakika.
Ya saçma sapan hareketler yapma şimdi yanlış anlaşılacak.
Ya neyi yanlış anlayacaktı? Bakayım arkanı dön.
Yapma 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 hiç bak hiç.
Ya
Demir ne yapıyorsun?
Ya.
Demir.
Ha.
Demir bak.
Ne?
Bu bakışlar falan bile fayda etmiyor. Sıkıştırmalar falan.
Dön bir. Ha.
Fantazi denemeleri.
Bir dakika bir dakika ya, ne fantazisi? Jandarma kamerayı şurada aşağıda bulmamış mıydı? Benim izlediklerim üst açıdandı. Başka bir kamera daha olmalı buralarda.
Demir.
Ha?
Sen izledin mi o görüntüleri?
Ya Neco seyrettirdi.
Ya üf, üf diyorum sana ya. Sana ne ya? Sana ne milletin özel görüntülerinden? Nasıl izlersin? Röntgenci misin sen?
Ya ne alakası var Neco'yu bilmem ama ben tamamen adli bir durum için...
Meraktan değil yani.
Burada işte. Heh.
Aferin be.
Aha, hafıza kartını çıkarmışlar.
Nasıl, ne o yani?
Yani görüntüler internette dolaşıyor olabilir demek.
Üf, terledim ya. Aa, ne sıcak ya, çok burası fena.
Rezalet. Vallahi rezalet. Can kurtaranlar kabinde mercimeği fırına veriyorlar. Gençlik bitmiş ayol.
Aa, yok öyle bir şey ya teyze. Yanlış anladın. Ayıp ama.
Belli belli. Sizi Kamil Bey'e şikayet edeyim de görün siz. Terbiyesizler.
Teyze yanlış anladın sen. Adli bir durum söz konusu.
Ne adliyesi be? Ne olmuş ki? Ben de burada giyindim.
Aa, iyi iyi. Yargısız infaz. Hak ettin ama sen bunu. Hadi.
Sen de mi burada giyindin? Hadi ya. Eyvah eyvah. İnternete çıktı teyze.
Terbiyesizler.
Meşhur oldu.
Müge Hanım, yaşadığınız talihsiz durumu duydum. Size yardım etmek için buradayım.
Nereden duydunuz avukat bey?
Olay yerinde çok itibarlı bir müşterim varmış o gün. Gerçi ben böyle davalara bakmam ama çok ciddi mağduriyetler söz konusu. Size ve dostlarıma yardım etmek isterim. Bana konuyu biraz anlatır mısınız lütfen?
Adresimi nasıl buldunuz?
Müge Hanım, kendimi övmeyi sevmem ama ben bu ülkenin yetiştirdiği en önemli avukatlardan biriyim. İstihbaratım geniştir.
Benim avukata ihtiyacım yok. En azından şimdilik.
Anlayamadım, niye?
Ben Hakkı Bilir Hukuk Bürosu'ndan Nil Hanım ve Demir Bey'le görüştüm. Onlar kimseyi duyurmadan arabuluculukla çözecekler bu olayı.
Anlıyorum. Ben yine de size kartımı vereyim. Arabuluculukla istediğiniz tazminatı alamayabilirsiniz. Eğer fikrinizi değiştirirsiniz, lütfen beni arayın.
Peki. Teşekkürler.
Ben çocuk düşünmüyorum.
Öyle mi Neco? Aa, ben de şu anda artık seninle bir gelecek düşünmüyorum.
Ama sen ama yanlış anlıyorsun Çisil'im. Öyle demedim ki ben çocuğu hemen düşünmüyorum ben. on sene birbirimizin keyfine güzel güzel bakalım. on sene böyle iyice artık böyle birbirimizin keyfine baktıktan sonra ondan sonra çocuk düşünürüz. Neden düşünmeyelim?
on sene sonra. Tam on sene sonra yani. on sene sonraki yaşımda ben acaba çocuk doğurabilir miyim? Çok riskli bir kere.
Ne var ya? Beni de anaların anası anacığım kırk üç yaşında doğurmuş. Al.
E sonuç ortada işte. Ay.
Ay, ay, espri yaptı bir de. Ay. Ben bir kere ithal mamalarla büyüdüm. Öylesin gibi böyle ekmek papara yapmadım böyle öyle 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 diye. Benim dayımgiller Almanya'dan Köln'den gelirken abi ithal mamalar getiriyorlardı. Hep bana tarihi geçmiş mamalarla büyüttüler beni. Sen ne diyorsun?
Nasıl belli oluyor biliyor musun? Resmen gözünün içi parlıyor ya. Sende zaten başka bir şey var.
Ama bak. Şu cildimin güzelliğine bir bak. Bunları hep bak kaz ayaklarıma mesela. Anladın mı? Şu güzelliğimi hep tarihi geçmiş ithal mamalara borçluyum. Dayımgiller Allah razı olsun.
Peki şey yok muydu Neco, böyle boy uzatan bir mama ha?
Ben boy uzatan mamalardan kullandım zaten. Boyu uzadı. Komiserim.
Hayırdır gençler?
Sen ne arıyorsun burada?
Berksont.
Müge Hanım müvekkilim olur. Peki ya siz kumrular ne yapıyorsunuz burada?
Sana ne?
Halaya geldik. Neco'nun halasına, onun anısına geldik.
Halama geldik.
Ee, şey, pazara gitmiş de biz burada oturup bekliyoruz.
Halamı bekliyorum.
Öyle mi? O zaman halanın elinden öperim canım. Berkant kaçar.
Yürü yürü Neco. Yürü, hemen ofise gidelim. Bu var ya kadını böyle dava açmaya falan ikna ettiyse yandık yani.
Müge Hanım haklı galiba. Jandarmanın bulduğunun dışında bir kamera daha bulduk kabinde.
Nasıl yani ya?
İkinci bir kamera yani. Allah Allah. Biri taktı bizim kabinlere. Ya kim yapar bunu?
Biri bizi mahvetmeye çalışıyor.
Bu işin içinde bir iş var. Ama yapan kişiyi bulacağız, merak etmeyin. Bir şeyler bulursak da size haber veririz.
Aman diyeyim bu olay duyulmasın.
Evet, kabindeki durum bu.
Nil'in söylediği gibi kabinde bir kamera daha bulduk.
Hangi kabinde?
Aynı kabinde.
Aynı kabinde bir kamera daha var. Neco, ben o kabinde giyindim çıkardım her şeyimi.
Nerede o görüntüler?
E sen ne yapacaksın görüntüleri? Sapık mısın nesin?
Sapıklıkla ne alakası var? Ben de giyindim soyundum o kabinde. Benim et et değil mi? Benim vücudum vücut değil mi?
Ya Nil, ya Nil. Eğer internete düşerse görüntüler babam var ya mahveder beni. O plajı yakıp yıkar. Mezar yapar oraya. Hepimizi tek tek gömer oraya.
Ay bu bizim için de hiç iyi olmaz yani şirket için. Ne yapacağız ya?
Tamam tamam sakin olun kızlar. Ben o şerefsizi bulacağım. Kendi ellerimle gömeceğim oraya, merak etmeyin. Ee kanka siz ne yaptınız? Kadının evine gelen giden var mı?
Var. Berkant ne bu?
Berksin.
Berkant.
Berkant mı?
Evet.
O ne alaka ya?
Bilmiyorum ki ne alaka. Sanki herifin ajanı var ofiste. Nefes alsak haberi oluyor ya.
Allah Allah.
Kimin ajan olduğu belli değil mi?
O ne demek?
Bence çok net.
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Sen niye böyle bir şey söyledin şimdi? Ben, bana ajan mı diyorsun? Bunu mu ima ediyorsun yani? Haddini bil.
Ne alakası var ya?
Aramızda Berkant Kunter'le en samimi olan, hatta burayı bırakıp onunla çalışan kim acaba? Bence çok net.
Aho, yeter. Nil neden böyle bir şey yapsın ki? Ne ihtiyacı var kızın?
Artık benim daha fazla kendimi savunmaya ihtiyacım yok. Demir sağ olsun kimin ne olduğunu biliyor. İnanamıyorum ya. Lafa bak.